Nefes aldığın kadar değil, nefes olduğun kadar bayram. Kimine göre sevinç, kimine göre gözyaşı. Kimine göre de kardeşliktir bayram. En güzel de ikram etmek, ikramda bulunmak, aynı kapta aynı yemeği yemektir bayram. Belki de kırgınlıkları bir kenara koymaktır bayram. Çalan kapıyı heyecanla açmak, kapıda bekleyen çocukları sevindirmek, gelen misafirleri gönülden ağırlamaktır bayram. En güzeli de göz göze gelebilmek, ardından tebessüm edebilmek, sonra canı gönülden tokalaşmaktır bayram. Bazen el öpmek, bazen de el öptürmektir bayram. Bir babanın evladını sevindirmesi, bir annenin kızının saçlarını her zamankinden farklı taramasıdır bayram. En güzeli de en güzel yemeklerin ve en güzel tatlıların o gün yapılmış olmasıdır bayram. Unutma, ne kadar uzak olursan ol, sana uzağı da yakın eder bayram. Uzak yerden gelen bir telefon ya da bir tebrik mesajıdır bayram. En güzel de hatırlamaktır, hiç unutmamaktır, değer verdiğin hissettirmektir bayram. Hepinize iyi bayramlar diliyorum, saygılar sunuyorum.